QNB Finansinvest, Finans Bugün podcast'ine hoş geldiniz. Hazırlayan analist İrem Dışpınar. Bugün 18 Nisan 2024. Endekste 9500 ilk etapta destek, 9600 direnç olarak korunuyor. Bist 100 endeksi yeni haftada 9800'ün üzerinde kar satışları ile karşılaşırken 9600 desteğinin altına geri çekildi. Endeks dün 9700'ün üzerine tepki gösterse de devam eden işlemlerde 9500 desteğine yönelim sergiledi. Endeks hem geçtiğimiz haftalardaki güçlü performansı hem de artan jeopolitik tansiyon nedeniyle düzeltme hareketi ile karşı karşıya bir seyir izliyor. Buna paralel destek seviyelerinin altına geri çekilme ile bu hafta %2,9 oranında değer kaybına uğradı. Endeksin belirgin ve güçlü yukarı yönlü hareketi sonrasında kar realizasyonları ile geri çekilmesi bu aşamada olağan ve normal olarak görünüyor. Endeksin ara ara düzeltme ile karşılaşması önümüzdeki dönemde yükselişin daha sağlıklı devam etmesi açısından öne çıkıyor. Endeksin kısa vadede 9600 seviyesinin üzerinde kalması tepki alımları için önemli idi. Bu seviye aşağı kırıldığından endekste kısa vadeli görünümün zayıf olduğunu belirtelim. 9600'ün altında kaldığı sürece endekste aşağı yönlü eğilim korunuyor olacak. 9500 ilk planda destek olarak izlenebilir. Endeks son iki işlem gününde bu seviyenin üzerinde kalma çabası sergiledi. Ancak 9500'ün aşağı kırılması halinde endekste kısa vadeli olarak geri çekilmenin devamını görebiliriz. Bu durumda ise 9450 sonraki destek seviyesine işaret ediyor. 9600 direncinin altında aşağı yönlü eğilim riski göz önünde bulundurulabilir. Endekste gün içerisinde destek seviyelerine doğru hareketlerin devamını görebiliriz. Buna paralel trade amaçlı alım yönünde pozisyonlar için temkinli tarafta kalınması gerektiği görüşündeyiz. Bankacılık endeksi ise günlük bazda yataya yakın bir kapanış gerçekleştirdi. 12.200 destek, 12.700 dirençler olarak takip edilebilir. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, IMF Dünya Bankası toplantıları için bulunduğu ABD'de yaptığı sunumda, manşet enflasyonun 2024'ün ikinci yarısından itibaren düşmesinin beklendiğini belirtti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, cari açıktaki azalmanın döviz rezervi birikimine destek olduğunu, makro finansal istikrar kanalıyla da dezenflasyona katkı sağlayacağını ifade etti. Bugün her perşembe olduğu gibi Merkez Bankası'nın verilerine göre yurt dışı yerleşiklerin menkul kıymet istatistikleri takip edilecek. Diğer yandan Fed, ABD ekonomisindeki mevcut duruma ilişkin değerlendirmelerin yer aldığı bej kitap raporunu yayımladı. Bankanın 12 şubesinden gelen analizlerle hazırlanan raporda genel ekonomik faaliyetin Şubat sonundan bu yana hafif arttığı belirtildi. Fed Başkanı Powell son verilerin enflasyon hedefine dönüş konusunda daha fazla ilerlemenin kaydedilmediğini gösterdiğini, politika faizinin daha uzun süre yüksek kalabileceğini açıklamıştı. Fed'den faiz indirim beklentilerinin son dönemde ötelenmesiyle ABD borsaları aşağı yönlü trendde düzeltme hareketine devam ediyor.
BIST 100 için özet geçecek olursak, endekste tepki alımları ile hafif alıcılı bir başlangıç bekliyoruz. 9700'ün üzerini test eden endeks gelen satışlarla 9500 desteğine geri çekildi. Endekste 9600 direnç olarak korunuyor. Bu seviyenin altında geri çekilmenin devam etme riski bulunuyor. 9500'ün altına yönelim halinde sonraki destek seviyesi 9450'de bulunmaktadır. 9600'ün altında yeni alım için aceleci olunmamalı görüşündeyiz, temkinli olmakta fayda bulunuyor. Türk lirası bonolarda ise içeride uzun vadeli tahvil faizleri yükseliş gösterdi. Gösterge tahvil faizi %45,50, 10 yıllık tahvil faizi ise %28 civarında hareket ediyor. ABD tahvil faizleri kısa yaşanan yükselişin ardından hafif geri çekildi. Gösterge tahvil faizinde %46, 10 yıllık tahvilde %28,50 destek seviyeleri olarak izlenebilir. Dolar Türk lirası tarafında ise dolar kuru 32,50'nin hafif üzerine yönelirken yukarı yönlü baskı altında seyir izliyor. Bu sabah TL diğer gelişmekte olan ülke para birimlerinin gerisinde hareket ediyor. Kurda 32,30 seviyesi destek, 32,60 ve 32,70 dirençler konumunda. Euro dolar paritesinde ise ABD'de beklentilerin üzerinde açıklanan enflasyon verileri sonrasında dolar lehine eğilimle 1,06 desteğine geri çekildi. Parite bu seviyenin üzerinde kalma çabası ile yukarı tepki gösterdi. 1,07 direncinin üzeri yükselişin 1,0760 direncine devamı için takip edilebilir. 1,06 desteğinde ise kısa vadeli dip oluşumundan bahsedebiliriz. Bu dinletide yapılan hiçbir yorum ve bilginin bütünlüğü, doğruluğu ve değişmeyeceği garanti edilmez. Burada yer alan bilgiler genel nitelikte olup yatırım danışmanlığı hizmeti kapsamında sunulmaktadır ve yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.